Rüyada salep görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada salep görmek. Bu rüya sıkıntı, zorluk ve zahmet çekmeden elde edilecek mal ve paraya tabir olunur. Hasta olan bir kimse, rüyasında salep içtiğini görse, sıhhate kavuşacağına işaret eder. Salep görmek, bazı kere de iyi bir şöhrete sahip olacağına yorumlanır. Rüyada salep görmek ayrıca başka tabirciye göre de rüyayı gören kişinin kısa yollardan ve rahat şekilde hem helal hem de garanti olacak kazanç elde edeceğine ve sabit bir geliri olacağına delalet eder. Rüya sahibinin her ay eline sayılacak ve garanti olacak bir kazanç kapısına ulaşacağı, bu sayede yaşamını sıkıntıya ve borca düşmeden, harcama zorluğu yaşamadan ve yoklukla karşılaşmadan geçireceği anlamına gelir. Rüyada salep içtiğini görmek. Rüyada salep görmek kadar hayırlı değildir ama şer olduğu da söylenemez elbette. Rüya sahibinin vaktini alacak fakat üstesinden gelemeyeceği kadar önemli ve ağırda olmayacak bir detayla karşı karşıya kalacağına, sağduyusu ve ustalığı sayesinde bunu hemen aşmayı başaracağına işaret eder. Her ne kadar rüya sahibinin iradesi dışında gelişecek bir sıkıntı olsa da rüya sahibinin iradesi ve kontrolü sayesinde giderilecek demektir. Bazı rüya yorumcuları bu rüyayı hafif bir hastalığın habercisi olarak yorumluyorlar. Bu dönemde kişi sağlığına çok dikkat etmelidir. Şayet kişi hasta ise, kısa sürede şifa bulup, sağlığına kavuşacaktır. Ayrıca rüya sahibinin sütle birlikte salep içtiğini görmesi sıhhatli olacağının delaletidir. Rüyada salep yaptığını görmek. Rüyada salep yaptığını görmek, rüya sahibinin iş hayatında olumlu gelişmelerin olacağına yorulur. Kişi iş hayatındaki hedeflerine bağlı olarak ya kendi işini kuracak ya da çalıştığı yerde en üst mevkiye yükselecektir. Böylece maddi olarak refaha erişecek. Konforlu bir hayat sürecektir. Rüya sahibi bekarsa, evleneceği kişiyle tanışacaktır. Rüyada salep yapmak ayrıca, rüyayı gören kişinin deyim yerindeyse işinin kölesi değil efendisi olarak çalışma imkanı elde edeceğine, en tepedeki kimse olacağına, bunun ayrıcalığını ve avantajlarını yaşayarak daha konforlu bir şekilde çalışacağına ve sahip olduğu ünvana yakışır şekilde kazanç elde edeceğine tabir edilir. Rüyada salep toplamak. Rüyada salep toplamak iş hayatındaki sıkıntılı dönemin sona ereceğine işarettir. Kişinin iş hayatındaki sıkıntılar son bulacak, hayalini kurduğu mevki veya büyümeye kavuşacaktır. Bazı rüya yorumcularına göre kişinin, çevresindeki insanlara yardımı dokunacak, hayallerini gerçekleştirmelerinde destek olacaktır. Rüyada salep çiçeği görmek. Rüyayı gören kişinin adını yüceltecek ve insanlar arasında iyi anılacak şekilde yayılmasını sağlayacak güzel işler yapacağına, bu sayede hem sevilen, takdir edilen kişi olacağına hem de kendisi için çok isabetli bir şey yaparak geleceğini kurtaracağına alamet eder.
Rüya sahibinin mal, para, mutluluk, ün ve makam ile nasipleneceği ve hakkına düşen payı alacağı anlamına gelir. Rüyada boza görmek. Rüyayı gören kişinin çevresindeki güçlü ve zengin bir kişi sayesinde bolluğun tadına varacağına ve zenginliğin, lüksünde ne demek olduğunu anlayacağına işaret eder.